Yok yok arkadaşlar, hepinize merhaba. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Evet, bugün iki tane dersimiz var. Dikkat dağınıklığı var bende ya kesin. Kombin o kadar siyah ki görünmüyor arkadaşlar. Neyse, hava çok güzel. By the way. Tertemiz bir gökyüzü var yani. Saat bu arada. Bak bir şey konuşacağız. Kapatsanıza ya. Saat şu an yaklaşık 1:30 falan, tamam mı? Saat 12'de evden çıktım. Benim yolum max 20 dakika, 40 dakika. Sera'ya dedim ki geç de ben geç kalmayacağım. Abi son zamanlar şunu fark ettim. Her yere ben geç kalıyorum. O yüzden erken çıktım hani 20 dakika. Erken varayım diye. Nefes nefese kaldım ya. Vezneciler metrosu nefesimi kesti, böyle bir şey yok. Neyse işte bindim geliyorum. Saat 12. Önce evden çıktım. Önce babam şey dedi. İşte şuraya git şunu al dedi. Tamam, bir şey alacaktım onun için. Şuraya git şunu al dedi. Gittim onu aldım. Sonra geri eve bıraktım. Oradan gitti 20 dakika, 30 dakika. Sonra bindim gidiyorum. Bakırköy'e geldim. Nefes nefese kaldık ya. Bakırköy'de 25 dakika falan bekledim. Gelmedi. Şu an saat 1:30, geç kaldım. Derse de geç kaldım. Selo'ya da geç kaldım. Yapacak bir şey yok ya. Artık siz de alışın abi.
Sol yap sonra.
Selamünaleyküm. Geziyorum. Arkadaşlar bir ders bitti. Çoğu gitti, azı kaldı, öyle düşün.
Şunu atalım.
İki kabanlı olmuş. Selam.
2 mi 1 mi? 1 mi 2 mi?
Bundan 2, 1, 1. Fitler ya. Hoca bizim enerjimizi sömürdü ya. Bir de şu kafamdaki neymiş ya. Neyse bir sonraki derse giriyoruz. Neyse arkadaşlar, bugün yemekte mercimek çorbamız var. Tavuk sotemiz var. Patatesi yoğun koyduğu için okey benim için. Tavukları belki yemem. Pilavımız var. Ekerimiz var. Eker seviyoruz bu arada. Eker seviyoruz mu? Sen ne aldın? Aynı konsept. Pişt, pişt, pişt. Gel gel buraya gel. Çok güzel ya.
Tamam, bence okey. Sen de bir bak.
Okey, bence de okey.
Hello. Senin yerine ben konuştum.
Merhaba.
Hello. Hello. Evet arkadaşlar, eğer siz de çayınızı kahvenizi aldıysanız 5 çayına hoş geldiniz. Oraya doğru al, tamam, koydum. Neyse arkadaşlar, 5 çayında bugün kahvem var benim. Selon'un hiçbir şey yok çünkü. Az önce biz 5 çayı çekecektik ve uygun yer bulamadığımız için 5 çayları aldık ve yer ararken içtik.
Ya bir terası var buranın güzel aslında. Oraya çıktık da bir çift vardı. Ortamını bozmak istemedik. İndik geri de yani. Baba koskoca terası da işgal etmeyin yani. Ey çiftler, buradan çiftlere bir seslenmek istiyorum. Ya abi hani daha böyle birazcık daha izole yerler tercih edersiniz. Çünkü çok umuma açık bir yerde. Bir de mesela güzel o terasa günde kaç çıkıp orada boş bulacaksın. Yani kendi alanın
Ya zaten oraya çıkmak olay. O yüzden çıktın, bir daha çıkamıyorsun oraya.
gibi de kullanma ya. Birazcık daha izole ya. Hani çünkü mesela birisi geldiği zaman şey oluyor zaten.
İzole life mı?
Aa dur rahat bırakalım onları diyorsun.
Aynen.
Mecbur iniyorsun.
Koskoca terası boş bıraktık yani.
Ama koskoca teras yani iki kişi yüzünden biz orayı şimdi bıraktık abi.
Ekin kadar şey değil ya. Ekin mi? Değil. Ekin ya. Hayır değil. Ekin. Lan değil değil. Salak değil. Tamam. Ekin bu arada. Lan değil ya. Ekin abi. Hayır değil. Ekin. Değil değil. Ekin. Lan değil. Lan yemin ederim Ekin. Bak boyu posu aynı. Abi aynı.
Neyse abi. Gel buraya. Videonun yarısı bitti. Biz Ekin'e bakıyoruz. Değil. Neyse arkadaşlar, bugün 5 çayın hikayesi benim için bir tane hikaye var kafada. Onu anlatacağım. Hızlıca, zaman kalırsa da şöyle bir tane anlatmak isterse ya da konuşmak isterse yapabiliriz ya da onun üzerinden yorum yapacağız. Şimdi bu hikayeyi ben başta kimin olduğunu söylemeyeceğim. Belki aranızda tahmin edenler olabilir. Şimdi bir kişi var. Varlıklı.
Ali Koç.
Hayır. Bir kişi var.
Onun hikayesini anlatma ya. Ali Koç'un.
Bir kişi var. Bir kişi var. Varlıklı. İyi çocuklara sahip, iyi bir eşe sahip, iyi bir hayata sahip. Şeytan da bunu görüyor ve Müslüman bir kişi bu arada. Şeytan bunu görüyor ve gidiyor Allah'a diyor ki bu insan böyle olduğu için, varlıklı olduğu için, iyi bir hayatı olduğu için sana inanıyor ve Müslüman.
Evet.
Ama aslında bu şeyleri alsak ondan aynen öyle der.
Sana tapmaz. Evet.
Şeytan gidiyor sonra bu şeylerini birer birer alıyor. Önce çocuklarını alıyor. Hayır, önce malını alıyor.
Evet.
Sonra çocuklarını alıyor, öldürüyor. Sonra sağlığını alıyor bu adamın.
Çocuğunu alınca sağlığını da almış oluyordur zaten.
Sağlığını alıyor.
Burada evlat acısı zor.
Sağlığını alıyor. Ve yataklara düşüyor bu adam.
Sadece eşi kalıyor. Eşi de buna bakıyor.
Evet.
Sonra geçindirmek için eşi gidiyor bir yerlerde çalışmaya başlıyor. İşte temizliktir, memizliktir onları yapıyor.
Hayırlı bir eşmiş.
Sonra bu hastalığı insanlar öğrenince de artık eşini de artık evlere almamaya başlıyorlar hastalık bulaşmasın diye.
Evet.
Sonra artık kadın en son saçlarını satıyor. Kesiyor, saçlarını satıyor.
E
Sonra bunlar bir tartışıyor. Adam kadını kovuyor. Kadın da diyor ki hani sen madem böylesin diyor. Allah'tan iste yani bunu. Şimdi burada bir kelime var söyleyemiyorum anlamayın diye de. İste yani. Senin madem Allah için böyle bir değerin var. İste yani Allah'tan. Tekrar işte varlıklı olmayı, sağlığına kavuşmayı. Adam da gerçekten istiyor. Ama ne diyor Allah? Diyor ki kötü durumdayım. Sen halden anlarsın diyor. Yani duası bu şekilde. Yani oturup Allah'tan mal mülk istemiyor. Sağlık istemiyor. Diyor ki ben böyle kötü bir duruma düştüm. Sen halimi anlıyorsun
halimi anla. Ne vereceğini bilirsin gibi.
gibi bir şey. Allah'a bırakıyor.
E. E.
Sonra Allah da buna şey diyor. Ayağınla diyor yere vur diyor.
Ha.
Yere vurdu, iki kere vur diyor. Vurduğu birinci yere su çıkıyor. Allah diyor ki bu sudan gusül alabilirsin. Abdest alabilirsin. Diğer vurduğu yere de su çıkıyor. Diyor ki oradan da su içebilirsin diyor.
Evet.
İçtikten sonra ve abdest aldıktan sonra o su bereketli oluyor ve eski sağlığına kavuşturuyor onu.
Evet.
Eski haline dönüyor. Sonra eşiyle hatta bir yerde denk geliyorlar tekrar. Eşi hani bıraktığı halden tekrar gördüğündeki halden şey yapamıyor, tanıyamıyor. Hani
Evet.
zorluk çekiyor. Yani anlatacağım hikaye buydu arkadaşlar. Bu kişi kim? Yorumlara yazın anladıysanız.
Su zemzem suyu.
Anlamadıysanız hayır, zemzemle alakalı baba. O çocuk vuruyor oraya.
Ne bileyim baba. <laughs> Aynen onu düşündüm. Ne alaka?
Tamam dur.
Çocuk vuruyor.
Önce şeylere bırakalım, sonra tartışmayı biz yaparız.
Ama çok zemzemmiş. Oğlum bir dakika, bu Kur'an'da bir yerde mi geçiyor?
Evet. Kimin olduğunu anladıysanız eğer yazın.
Allah Allah. Ha.
Çok sabretti. Gerçekten çok sabretti.
Doğru doğru.
Ve öyle bir insan ki hani şey istemedi, anladın mı? Allah'tan hiçbir şey istemedi. Düşünsene kendini bu durumda. Her şeyini kaybetmişsin ya, hayatını kaybetmişsin. Yine de ne isyan ediyorsun? Ya biz burada otobüsü kaçırıyoruz, isyan ediyoruz neredeyse. Ne kadar sabırlı bir insan.
Ama ne bileyim birazcık da insan sabrının da çökmesine yönelik bir sistem varmış gibi zaten günümüzde de ama baktığında. Ya bizi çok sabırsızlaştırmaya yönelik. Çünkü çok...
Bundan daha kötü ne şey yaşayabilirsin ki?
Hayır bu değil ya. O kötü anlamında demiyorum. Günümüz o dönemlerdeki sabır seviyesi kesinlikle daha fazladır. Bu dönemde sabra dair hiçbir şey kalmadı. Çünkü hayır sabretmeyelim değil bu.
Sabretmeyelim diye mi?
Teknolojik gelişmelerden falan filan bir şeylerden kaynaklı, hayatın kolaylaşmasından kaynaklı yani şey ihtiyaç giderilme açısından.
Evet.
Sabır şeyi hepten azaldı. O yüzden günümüzdeki sabırsızlık seviyesini anlayabiliyorum bir yanda. Hani insanların daha sabırsız olması.
Doğru. Yine de ama sabırlı olmak lazım.
Tabii canım sabırlı olmak lazım. Sabrın sonu selamettir diye boşuna denmiyor.
Doğru.
Ama her konuda sabırlı olmak lazım mı bilmiyorum.
Zamana bırakmak lazım. Bir de bence sabır mutluluk getiriyor biraz da. Çünkü sabretmek o içinizdeki işte neden olmadı, işte şimdi mi olacak, şimdi yapalım. O biraz şey yaptığı için mutluluğunuz da artıyor.
O sabır değil tam olarak.
Ne o?
Teslimiyet o bence.
Hayır, bence sabır ya. Çünkü sen sabrediyorsun.
Teslim olmak farklı sabır. Ya sabretmek. Sen mesela ben şeye de sabrederim. Mesela sen gelirsin bana sürekli vurursun vurursun. Bir şeyler yaparsın. Sabrederim. Ama yani sinir olarak sabrederim. Ya neyse fesubhanallah, fesubhanallah. Ama sonuçta bana bir zarar veriyor bu.
Neyse arkadaşlar, bu hikayeden anlayacağımız şey sabırlı olmak bence. Başka çıkaracağımız dersler de vardır. Kendinize iyi bakın. 5 çayına devam ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi vloga devam. Arkadaşlar mazur görün. Tuvaletten çektim ama temiz olması gerekiyor. Budur yani. Arkadaşlar neredeyiz?
E5.
<laughs> E5'teyiz, E5.
Ve şu eşkallerle.
Hani
Polis çevirmeden bir toplu taşımaya binelim.
hayır, bir de şey yapalım hani genç görürsek, değil mi?
Nasıl, o ne demek?
Genç görürsek alalım cüzdanımızda.
<laughs>
<laughs> Neyse, değişik bir yerdeyiz, metrobüse gidiyoruz.
Yani inşallah <laughs> metrobüsü.
Bu şey gibi değil mi burası?
Ne?
Joker'in bir tane sahnesi vardı.
Aha.
Böyle bir tünelin içine giriyordu.
Aha.
Joker 2 bu arada berbatmış. Müzikal diye kimse sevmemiş.
İzlemedim. Ben biri de izlemedim ki.
Ben bir izledim.
Neyse kapatalım, şurada abi sesi geliyor.
Aynen. İndirirler.
Neyse arkadaşlar, herhangi bir gaspa falan uğramadık. O tünel çıkışında Allah'a şükür.
Allah'ımıza şükür. Uğrasaydık da indirirdik.
Ya indirirler. Ha aynen, az önce şey diyor.
Boşuna giymedik bunları.
Ben buradan tek başıma olsam hayatta geçmem falan diyor. Neyse arkadaşlar. Kız Kulesi'nin orada işte Üsküdar'da falan bir şeyler çektik. Onları da Instagram'dan izleyebilirsiniz. Onun dışında işte orada çok bir şey çekemedim. Kameranın şarjı az diye. Şu anda da az zaten. Bitecek birazdan. O yüzden devamını evde çekelim diye düşünüyorum. Yoldayız, eve gidiyoruz. Güne puanın hızlı.
8.
Güne puanım 10.
Benim.
Go man. Arkadaşlar. Ya sen buraya nasıl saklandın ama?
Oğlum içinde onun hava yok.
Ya. Yürüyoruz, yürüyoruz. Bir anda evdeyiz. Evet. Yemek yiyeceğim, yemek hazırlayacağım. Beraber hazırlayalım istedim. Evet, şimdi bunu yapmak için ihtiyacınız olan bir tane Suriye ekmeği, tamam mı? Yani herhangi bir Suriye bakkalına gidin, Arap bakkalına gidin. Oradan ekmek alın böyle lavaş gibi. Ya da işte ne bileyim marketteki lavaş da olur. Ben onu kullanıyorum. Bir de ihtiyacınız olan hocam şunlar. İhtiyacınız olan bunlar. Ne var? Domates, peynir, biber, yeşil ve kırmızı. Kırmızıyı belki koymayız. Neyse. Bir tane bu lavaştan alıyorsunuz, tamam mı? Açıyorsunuz. Malum. Ha bir de zeytinyağı ihtiyacınız var. Şunu şöyle seriyorsunuz, tamam mı? Sonra zaten var. Hocam yağı alıyoruz, döküyoruz. Tamam mı? Çok değil. Böyle hani yedirecek kadar, tamam mı? Döktük, böyle şey yaptık.
Sonra işte bunu açtınız ya. Gösterdim mi ben size? Gösterdim galiba. Şimdi diğerini de üstüne koyuyoruz. Tamam mı? İşte o açtığımızın üstüne koyuyoruz. Yani yağ sürdüğümüzün üstüne koyuyoruz. Şimdi bunun da üstüne yağ döküyoruz. Malzemeyi yarısına koyuyoruz. Yani elimizde şöyle yuvarlak var ya, yarısına koyuyoruz. Çünkü şöyle kapatacağız. Bu olayın püf noktası bu arada domateslerin soymuş olmanız. Yani domatesleri soyun. Çok güzel ya. Hayatınızda yiyeceğiniz en güzel şeylerden biri. Net. Gezmeseniz de olur. Bakın şimdi son hali bu şekilde. Böyle kapatacağız, tamam mı? Bir de son zamanlar hep okuldayım. Yani haftanın 4 günü okulda oluyorum. 2 gün zaten hafta sonu. Ben hafta sonu evden çıkmayı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü hafta sonu çalışan insan için. Anladın mı? Yani çalışan insan çıksın hafta sonu gezsin. Ben hafta içi de çıkıp gezebiliyorum. O yüzden hafta sonu baba meşgul etmeyelim. Yani zaten İstanbul kalabalık. Evde oturuyorum çoğu zaman ya da işte mesela ablama gidiyorum. Ya buralarda takılıyorum. O yüzden 2 günde off, işte 4 gün okul, 2 gün off, bir gün kalıyor çarşamba günü. Onda da bazen işte okul dışında bir şey çekmek istiyorum. Hani vlog olarak. O güne sıkışması gerekiyor. Zor oluyor yani. Onun için vloglarımda hep okul oluyor son zamanlar. Bundan rahatsız mısınız? Ya bir de bu kulüplere bilmem nelere katıldık arkadaşlar. Her dakika başı başka bir gruptan mesaj geliyor. Yani bu WhatsApp'ın ana sayfası şu an benim full yok bilmem ne katılım grubu, yok bilmem ne kulübü, yok bilmem ne sınıfı, yok bilmem ne dersi. İsyan ya. Bakın şimdi oradan çıkardım böyle. Şimdi bunu böyle şöyle üçgen kesip yiyeceğiz inşallah. Mesela budur ya. Ne diyorsunuz? Yakın çevrem eğer yazarsanız ve bana ulaşamazsanız bunu yemekle meşgulüm.